Efendim selamun aleyküm. Öncelikle İhlas Vakfı'na ve İhlas ailesine hasaten bilhassa Sofu Allahyar Baba Hazretleri rahmetullahi aleyh ismini olan külliyemizdeki siz değerli bakçılarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Bugün İhlas Vakfı olarak gene en ihtiyacı olan bir koyda, gene suyu hasret olan bir koyda siz değerli bakçılarımızın yardım ve desteklerinizle Sofu Allahyar Hazretleri rahmetullahi aleyh ismini olan külliyemizdeki değerli bakçılarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim selamun aleyküm. Burası Afganistan Cevdican vilayetinin Gülbahar ilçesinde bugün Sofi Allahyar Hazretleri rahmetullahi aleyhinin ismini olduk. Külliyemizin, medresemizin su kuyusunun, su deposunun açılışını yapıyoruz.
Şu anda şadırvanımızda talabalarımız yepyeni buz gibi şirin ve tatlı sularla abdestlerini alarak kana kana sularını içiyorlar. Allah razı olsun, Allah kabul etsin efendim. Gördüğünüz gibi öğrencilerimiz kana kana sularını içiyorlar. Maşallah, Allah razı olsun, Allah kabul etsin efendim. Sufi Allahyar Hazretleri rahmetullahi ismini olan külliyemizdeki hisselerin isimlerimize, sufilerimize bu şekilde isimlerini yazdırıyoruz. Allah razı olsun, Allah kabul etsin efendim. Su depolarımızdan bu şekilde sularını rahatlıkla alabilecekler. Allah razı olsun, Allah kabul etsin efendim. Tabii ki bu hepsi güneş enerji sistemlerle sularımızı çıkartıyoruz. Burası güneş enerji sistemimiz. Gördüğünüz gibi burası külliyemizin ön kısmı. Hepsini bir arada aynı yerde yaptık. Şimdi iki tane ayak yolu yaptık. Bir tanesi de kız talabalarımız için, bir tanesi de erkek talabalarımız için. Allahu Teala siz değerli vakitlerimizden razı olsun. Külliyemizdeki ismi geçen hissedar Allah iki cihanda aziz etsin. Bu sıcak havada size ne kadar teşekkür etsek az, buz gibi sularımız çıktı. Tabii ki derin şekilde kazmış olan su kuyularımızı güneş enerji sistemlerimizden çıkartıyoruz. Ahalilere, dünyalar güzele kardeşlerimize ve talabalarımıza yemeklerimizi de hazırladık. Maşallah. Begirim boşun. Maşallah. Begirim. Maşallah. Allah razı olsun, Allah kabul etsin efendim. Öğrencilerimize, eli bacılarımıza Kur'an-ı Kerim'ini dağıttık. Bundan hasıl olan devamı her hafta, her perşembe okuduklarını da Hoca Efendi ile beraber Sofi Allahyar Hazretleri rahmetullahi aleyh ismini olan külliyemizdeki hisse sahiplerimizin kıyamete intikal etmiş olan ruhlarını dua edecekler.
Sofi Allahyar Hazretleri rahmetullahi aleyhinin ismini olduk. Külliyemizdeki hisse sahiplerin cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbim.
Gelen misafirlerimize yemeklerimizi hazırlayarak ısmarlayacağız. Kudamıtan bu din? Peki bir adarakın. Maşallah. Gel amu diyorum. Şuma bas has, ber şuma rasid. Bigi khara که مرسیتان میگیرین خواه.